Aa, kaf, kafe buradaymış. Hemen gideyim yanına. Hı. İşte geldim. Hı. Hı. Kahvemi de aldım, oturayım. Nem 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 nem. Çay çok güzelmiş. Burada hiç kimse yok, parasını kasasına mı koysam? Tamam, öyle yaparım. Hı, kahvem de bitti. Şöyle kasasına koyalım. Hı. Hemen ev tutmalıyım. Otel mi tutsam? Bence de otel tutayım. Hı. Hemen gidiyorum otele. Otel bura mı? Bura mı? Bakayım hemen şurada motel yazıyor. Evet, burası otel. Motel beş yıldız veya bir yıldız. Merhaba. Evet. Tutacaktım. Ben birinci numarayı alacağım. Tamam. Ay, ikinci numarayı alayım. Dur dur. Ama şuraya daha yakın olur. Ne gözetliyor bu çocuk ya? Neyse, eve girdim. Kapımı da kilitledim. Şimdi telefona bakacağım. Ee, ay kanka ne yapıyorsun? Valla ben de iyiyim bu arada ya. Mis kanka. Of, neyse ya. Sonra görüşelim olur mu? Hemen şöyle kalkayım da biraz bilgisayara bakayım. Çok işim var bilgisayarda. Ah, bu da ne? Hemen. Heh, bu. Bari dışarı çıkayım da gezeyim. Şu bilgisayarı kapatayım. Hı. Ah, kola. Burada şey. Bu ücretsiz mi? Tamam, teşekkürler. Çocuk hala burada geziyor ya. Ben buradan taşınacağım.
Aa, A V M'ye gidebilirim. Neyse taşınmayayım, vazgeçtim. A V M. Zıplaya zıplaya gideceğim. Zıplaya zıplaya çok hemen hızlı vardım. Nasıl da hızlı vardım ama. Şarkı çıkartacağım burada. Go sis and on a dashi rockstar make your favorite singer on a ride baby la la Lisa can you just me Japanese and hi hi that's my life life baby I'm a rockstar. Bari şuradan bir şeyler al. Ah, buradan niye çıkılmıyor ya? Ha, şuradan çıkılıyormuş. Tamam. Burada küçücük bir not var. Prostita for here. Ne demek bilmiyorum ki. En iyisi ben buradan bir çıkayım. Çok korkunç gözüktü. İşte evime geldim. Kapıyı açayım. İçeri gireyim. Kapa, kapa. Hı. Tamam, şimdi birazcık kitap okuyacağım. Ah, kitap çok güzel. Neyse. Tuvalete gideceğim. Yok gitmeyeyim ya. Elimi yüzümü yıkayacaktım. Yıkamayacağım. Su içeyim bari. Tamam. Hı. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.